İttir.
Hı.
Dönder dönder dönder. Bunu dönder.
Güzelmiş ha.
Işıkları da yanıyor.
Hani nerede ben niye görmedim hiç ışık?
Güzelmiş. Güzelmiş güzelmiş.
Pili var mı ona bir bak.
Yok mu hiç? Baba hiç
Var var ışık var.
yapmıyor ama.
Işıklı skuter diyor zaten.
Dur bakalım ışık ittireyim.
Ama bugün şikayet et- edecektim BİM'i. Telefonlara, müşteri hizmetlere bakmıyor telefon. Tıt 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 kapanıyor. Şikayet edecek.
Ay benim kızım sürebiliyor.
Ya bir ürün getiriyorsun, bir ürün getiriyorsun.
Ayağına ayakkabı giy de acımasın.
Şey yapıyor.
Acımıyor zaten yapıyor.
Ayırıyor. İnsanlara vermiyorsun. O zaman niye getiriyorsunuz diyecek.
Bak bu, bu doğru gidiyor.
Odaya değil salona.
Şu kapının dibinde ben.
Ya.
Millet arkama geldi. Girdim içeriye. E işte stoklarda problem olmuş olabilir. İndirmişler yani, ayırmışlar.
Baba.
Skuter aldım oradan çıktım. Diğer BİM'e yok. Öbür BİM'e yok. Dört tane BİM verdim yok.
Anne videoyu açarsan biraz babam biraz
Ne yapayım? Annem de gitti yok.
B ya da D olur.
Bir bana bak bakayım bir bana bak.
Abi dalga mı geçiyor, manyak mı geçiyor?
Beğendi mi kızım?
Ben de B gibi kaldım.
Bana bir bak bana.
Ben bilmiyorum gerçekten.
Beğendim.
Aferin benim bebeğime.
Bildiğim bir konu değil modelleme.
Bana bir bak. Şş, bana bir bak.
Yani hocam modelleme konusuna gelince şey demişti.
Dur skuterın yanında dur da bana bak.
Hem artı var hem eksi var işte. Sıkıntı orada.
Ha, bana bak.
Hocam modelleme konusuna gelince matematik birinci sınıfta ben bunu anlatmayacağım çünkü bu saçma bir konu işe yaramaz diye anlatmamıştım.
Göremiyorum yüzünü. Ne demedin sen az önce? Şimdi ben duyamadım babana.
Biri ve
Hayır, bir şey demen gerekiyordu.
Alamayın. Şimdi.
Teşekkür ederim laf bu kadar zor mu? Anana da yapıyorsun aynısını. Verir misin?
Teşekkür ederim babacığım.
Rica ederim aşkım.
B yani.
Seni çok seviyorum kalbimden.
Aa Türkçe 20 soruya bakmayalım.
Ama bu büyük olacak.
Büyük değil tam sana göre.
Attın değil mi?
Türkçe 20.
B- Bak baba, sarı olmak gerekir. Sarı olmamış.
Fark etmez ki o daha güzel. Kırmızı siyah. Çok güzel o. O daha güzel.
Evet onu sevdim.
Evet. Sarı güzel değil. Bak siyah.
Sarı kalmamış kızım, kırmızı kalmış.
Bak Seher.
Bitince kırmızıları.
Bak. Ne kadar hızlı sürersen bak bir bak.
Nuralcığım.
Bir de direksiyonu açmak lazım.
E, hiçbir yerinde renk yok.
Dur. Dur bir dur.
Yok yok.
Baktım. Yani zaten almazsan yok renk.